Kadın hakları. Kadın hakları, kadınların eşitlik, özgürlük ve insan haklarına saygı gösterilmesini savunan bir harekettir. Kadın hakları, kadınların toplum içinde eşit haklara sahip olmalarını, cinsiyet ayrımcılığına karşı mücadele etmeyi ve kadına yönelik şiddetin sona erdirilmesini hedefler. Kadın hakları mücadelesi, tarih boyunca çeşitli dönemlerde ve farklı kültürlerde ortaya çıkmıştır. Bu mücadelede birçok kadın öncü rol oynamış, eşitlik ve adalet için çeşitli haklar elde etmek için savaşmıştır. Kadın hakları mücadelesi çerçevesinde savunulan bazı önemli konular şunlardır. 1. Siyasi haklar, kadınların oy hakkı, seçme ve seçilme hakkı gibi siyasi haklara sahip olmaları mücadelesi verilmiştir. Bu haklar, kadınların siyasi süreçlere katılımını sağlar ve onların toplumsal kararlarda etkili olmasını sağlar. İkinci eğitim hakkı, kadınların eğitim hakkına erişimi ve eşit eğitim fırsatlarına sahip olması önemli bir konudur. Eğitim, kadınların bilgi ve becerilerini geliştirmelerini, ekonomik bağımsızlık elde etmelerini ve toplumsal rollerini daha etkin bir şekilde yerine getirmelerini sağlar. Üçüncü iş gücüne katılım, kadınların iş gücüne katılımı ve istihdam hakları, kadınların ekonomik bağımsızlık kazanması ve toplumun ekonomik gelişimine katkıda bulunmaları için önemlidir. Kadınların iş dünyasında eşit fırsatlara sahip olmaları ve iş yerinde ayrımcılığa maruz kalmamaları savunulur. Dördüncü kadına yönelik şiddetin önlenmesi, kadınların cinsel, fiziksel ve psikolojik şiddetten korunması ve şiddetin önlenmesi büyük bir önem taşır. Kadına yönelik şiddetin sona erdirilmesi için yasal düzenlemeler, destek hizmetleri ve farkındalık çalışmaları yürütülür. 5. Kadın sağlığı, kadınların cinsel ve üreme sağlığına erişimi, sağlık hizmetlerinden yararlanması ve sağlık haklarının korunması önemlidir. Kadınların sağlık hizmetlerine erişimi, sağlık sorunlarının önlenmesi ve tedavi edilmesi için gereklidir. Kadın hakları mücadelesi, uluslararası düzeyde ve yerel düzeyde birçok kadın örgütü, aktivist ve savunucu tarafından desteklenir. Birleşmiş Milletler ve diğer uluslararası kuruluşlarda kadın hakları konusunda çalışmalar yürütmekte ve uluslararası düzeyde politikalar oluşturmaktadır. Kadın hakları mücadelesi, eşitlik, adalet ve insan hakları ilkelerine dayanır ve toplumun genel refahı için önemli bir faktördür.